Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da deleting işlemlerinden bahsedeceğim. Yöntemlerini anlatacağım. Daha öncesinde de update, select ve insert işlemlerini yapmıştık. Onların da videoları listede var. Şimdi delete işlemi arkadaşlar, hemen öncelikle başlayalım. Öncelikle veri tabanında hiçbir veri yok. Birkaç tane rastgele veri ekleyeyim. Geliyorum, db table person tablosu diyorum. Diyorum ki delete. Hatta şuraya bir tane daha veri ekleyelim. Tamam, bu şekilde olsun. Şu anda tablomuzda iki tane verimiz, öğemiz var arkadaşlar. Şimdi diyorum ki db table person tablosuna git, bütün verileri sil dedim arkadaşlar. Şu komut ile beraber gidecek. Tablodaki bütün verileri silecek. Hemen çalıştıralım ve görelim. Tabloyu yeniledim. Gördüğünüz gibi bütün verileri sildi arkadaşlar. Özel olarak bir satırı silmek istersek eğer ki şu şekilde kullanabiliriz. Where işte ID'si 1 olan diyeceğim mesela. Hemen şuraya bir yeni veri ekleyelim. ID alanı otomatik artan olduğu için 3 ID'sini aldı. Hemen şurada düzeltiyorum. Çalıştırdım kodumu. Ve tabanına gidiyorum. Bakıyorum. Silinmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şart sunarak diyorum ki işte ID alanı 3 olanı gitti sil. Bütün tabloyu silme de ID alanı 3 olanı sil. Bu şekilde yaptığım zaman bütün tabloyu siliyor. Where ile de belirttiğim satırı silebilirim arkadaşlar. Şimdi notlarıma bakıyorum başka. Evet, bir de truncate işlemi var. Şu şekilde arkadaşlar kullanılıyor. Truncate işlemi de arkadaşlar veri tabanına geliyor. Ne kadar veri varsa hepsini siliyor ve otomatik artan anahtarını başa döndürüyor. Yani hemen şöyle şu veri ekleyeyim, göstereyim. Ne yapacak? Gelecek, bütün verileri silecek. Şu anda biz yeni veri eklediğimizde 4, 5 diye sıradaki rakam 6, 6 diye 6, 7, 8, 9 diye bu şekilde otomatik artan anahtarımız artıyor arkadaşlar. Bunu da 0 başa döndürecek. Yani birden başlatacak. Artık 5, 6, 7 diye gitmeyecek. Birden başlatacak. Hemen görelim.
Sildim. Hemen yeni bir tane veri ekledim. Gördüğünüz gibi otomatik artan anahtarımız da birden başladı arkadaşlar. Yani onu da başa döndürdük truncate işlemi ve truncate aynı zamanda arkadaşlar foreign key olan bir tablonuz varsa, hani bu tablonuzda başka bir tablonuzda arasında ilişki yaptıysanız diğer tablodaki verileri de siler arkadaşlar. Örneğin şu satırı sildik ya. Bu satırı sildiğimizde diğer tablodaki satırı da arkadaşlar silecektir. Bu satırla bağlantılı olan satırı tabii ki silecektir. Bunu şu anda göstermeyeceğim. Başka bir farklı videoda bundan daha detaylı bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdilik sadece delete işlemlerinin üstünden geçiyoruz. Basitçe nasıl kullanılıyor bunları göstereceğim. Query Builder ile arkadaşlar silme işlemini bu kadar. Daha fazla burada göstereceğim bir şey yok. Bir de model kullanarak silme işlemine bakalım. Hemen bir tane değişken oluşturuyorum. Person diyorum ki işte find neydi? İçine girdiğimiz veri gidiyor. Tabloda primary key olan alanla bizim buraya içine girdiğimiz alanı eşleşen veri var mı bakıyor. Yani bizim tablomuzda primary key alanı hangisi? ID. Gidiyor ID alanına bakıyor. ID alanı 1 olan veri varsa tutuyor, bunu getiriyor. Ne yapıyor? Person değişkenine atıyor. Biz de person değişkenine geliyoruz. Diyoruz ki bu modeli sil. Ne yaptık şimdi? Gitti veri tabanına find metoduyla ID'si 1 olan elemanı bulduk. Öğeyi bulduk. Modeli getirdik. Person değişkenine attık. Bu şekilde de aşağıda person delete diyerek de bu modeli sil dedim arkadaşlar. Şimdi bu modeli silmesi gerekiyor. Şöyle bir yenilelim. Tamam. Çalıştırıyorum. Veri tabanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki öğeyi sildi. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Modelde de en basit yöntemiyle bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Genelde ben de tavsiye etmem. Veri tabanından hiçbir verinin silmeyin arkadaşlar. Hiçbir verinizi silmeyin. Kodlarınıza da buna olanak sağlamayın bence. Pek silmeyip ne yapacağız? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Deleted at diye bir alan açıyorsunuz. Deleted at. Tabii ki bu varchar değil, timestamp olması gerekiyor.
Save diyorum. Adı deleted at olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü delete komutu arka tarafta bunu bu şekilde yakalayacak. Gördüğünüz gibi deleted at alanı ekledim. Tabii ki created at ve updated at alanları da var ama şimdi bunlara burada gerek duymadım arkadaşlar göstermeye. Bu delete videosu olduğu için. Ama bunların daha detaylı bir videosunu da çekeriz tabii ki ilerleyen zamanlarda. Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Ben burada delete işlemi komutu verdiğim zaman öncelikle şuraya bakalım, bu veri duruyor mu? Tamam. Şunu 2 yapalım. Şu anda tablomuzdaki verinin ID'si 2 çünkü. Şimdi ben bu komutu çalıştırdım arkadaşlar. Veri tabanına gidecek ve ne yapacak? Şu anda tüm satırı siler. Neden tüm satırı siler? Çünkü <clears throat> modelin içinde şöyle bir şey tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. Use soft delete. Bu tanımı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bu tanımı yapmazsam komple satırı uçuracaktır. Ama use soft delete tanımını yaptıktan sonra gidecek veri tabanını artık deleted at alanını bugün tarihi ve saatiyle dolduracak arkadaşlar. Bu veriyi veri tabanından uçurmayacak komple. Hatta test edelim hemen. Bakın, deleted at alanını bugünün tarihi ve saatiyle doldurdu arkadaşlar. Bu verinin silindiği anlamına gelmektedir. Eğer ki deleted at alanı doluysa bu satır silinmiştir arkadaşlar. Hatta çekerken bile size bu satırı getirmez ama model kullanarak çekerken. Örneğin şöyle all diyorum. Şunu da bir değişkene atalım. Şunu bir kere çalıştırdık zaten. Bir daha çalışmasın. Dedim ki veri tabanındaki bütün verileri çek getir dedim ve boş geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neden boş geldi? Çünkü deleted at alanı dolu arkadaşlar. Yeni bir tane veri ekliyorum. Bakın, bunun deleted at alanı şu anda null ve tekrar bütün verileri çek dediğimde ne yaptı? Sadece deleted at alanı null olan veriyi getirdi arkadaşlar bana. Deleted at alanının dolu olan veriyi getirmedi. Çünkü bunu silinmiş olarak tanıyor ve bu veriyi çekmiyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi başka sırada ne var? Burada başka anlatacağım bir şey var mı düşünüyorum. Göstereceğim bir şey var mı? Yok. Dediğim gibi sadece şunu unutmayın arkadaşlar. Bunu unutabilirsiniz. Model içerisinde use soft delete tanımlaması yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde bütün satırı uçuracaktır. Yani bütün satırı veri tabanından siler arkadaşlar.
Evet, bunu anlattım. Notlarıma bakayım. Evet, bir de destroy komutu var arkadaşlar. Destroy komutu da birden çok birinci anahtarı işte veya bir birinci anahtar dizisi veya bir collection'ı kabul ediyor arkadaşlar içerisinde ve ona göre silme işlemi yapıyor. Bakalım hemen deneyelim. Şu şekilde find'deki gibi işte bu veriyi çağırmadan direkt aslında burada siliyorum. Find'de çağırıyorum veriyi, daha sonra sil diyordum. Burada direkt diyorum ki destroy işte ID'si 1 olan veriyi uçur diyorum. Direkt gidiyor, uçuruyor. Eğer ki çoklu tanıma da yapabilirim burada. İşte diyorum ki 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi bu şekilde uzunca ID'leri girip tabii ki primary key alanını baz alıyor, yakalıyor burada arkadaşlar. Yani ben burada şimdi direkt ID değil, siz eğer ki primary key alanını hangisi yaptıysanız gidip onu da arayacak tabii ki veriyi. Deneyelim hemen bunu da. Şimdi şu verileri bir silelim. Şu kalsın. Delete delete. 3, 4, 5 ID'lerini aldı. Hemen geliyorum, bunları düzeltiyorum. 3, 4, 5. Diyorum ki git bunları sil diyeceğim. Çalıştırdım arkadaşlar. Geliyorum, yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin deleted at alanını doldurdu arkadaşlar. Bugün tarih ve saatiyle. Ne yaptı? Girdiğim içine verdiğim destroy'ın içinde bahsettiğim ID'leri girdi. Teker teker hepsini sildi. Bu destroy'ı da bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de silme işlemi yapabilirsiniz. Delete işlemi de arkadaşlar bu kadar. Başka ne diyebilirim? Yine tabi çağırmadan şöyle de silebilirsiniz arkadaşlar. İşte person deyip where ID'si 1 olanı git delete. Bu şekilde de çalışır komut ama siz yine ben dediğim şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Person diye değişken oluşturup bu şekilde gelip önce çağırıp daha sonra silebilirsiniz. Veyahut da önce daha demin gösterdiğim gibi de kullanabilirsiniz. Birkaç tane daha bahsetmek istediğim bir şeyler var arkadaşlar. Not almıştım bunları da. With trashed arkadaşlar. With trashed ne yapıyor arkadaşlar? Silinen ve bir de bunun online trashed'ı var. With trashed ve online trashed. Yazışları hemen göstereyim.
Yazışları bu şekilde arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? With trashed gidiyor veri tabanına. Silinen verilerle silinmeyen verileri fark etmeksizin hepsini, bütün verileri getiriyor. Yani deleted at alanı ister dolu olsun ister boş olsun. Bütün hepsini getiriyor. Only trashed de sadece silinmişleri getiriyor. Hemen testini yapalım. İşte birkaç tane de şurada silinmemiş veri ekleyelim. Birkaç tane de silinmemiş veri ekledim. Hop, ne yaptık? Person diyelim. Tabii şurada en son get demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de bunu ekranda gösterelim. Bakalım bize ne getirecek. 5 tane data getirdi. İşte bunlar da mesela silinmiş. İlk üçü zaten silinmişti. Silinmiş. Bu seferki silinmemiş. Ve yine silinmemiş veri. Yani dediğim gibi ne yapıyor? Gidiyor. Hepsini, bütün datayı getiriyor. İşte nedir? Gidiyor bütün datayı getiriyor. Silinen ve silinmeyen veri tabanındaki bütün dataları getiriyor. Gidip de deleted at alanına bakmıyor. Bu silinmiş mi silinmemiş mi diye. Hepsini tutuyor getiriyor arkadaşlar. Only Trashed'da sadece silinenleri getiriyor arkadaşlar. <clears throat> 3 tane veri geldi. Gördüğünüz gibi hepsinin deleted at alanı dolu. Delete at alanları dolu. Gördüğünüz gibi 3 tane veriyi bize getirdi arkadaşlar. Only Trashed de bu şekilde kullanılıyor. Ne var başka? Bir de sildiğimiz veri geri alma var arkadaşlar. Restore komutu ile buradaki deleted at alanını tekrar null'a çevirebiliyoruz. Hemen onu nasıl yapıyoruz gösterelim. İşte mesela person find ID'si kaç, ID'lerine bakalım. Mesela 3. ID'si 3 olan elemanı çektim ve buna diyorum ki person restore.
Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor bana veri tabanındaki ID'si 3 olan veriyi getiriyor ve ben burada person restore ile diyorum ki bu verinin artık deleted at alanını null, yani bu veriyi silinmişlikten geri çekiyorum arkadaşlar. Silinmemiş olarak gösteriyorum. Çalıştıralım. Hata verdi. Neden? Bakalım. Neden böyle bir hata verdi? 3 müydü? Evet, 3'tü. Bir tekrar çalıştıralım. Evet, bu sefer çalıştırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ID'si 3 olan elemanı gitti. Deleted at alanını null yaptı. Peki veri tabanına bakalım bir de. Şu anda ID'si 3 olanın deleted at alanı dolu. Yeniliyorum tabloyu. Bakın arkadaşlar, deleted at alanı artık null. Bu veri silinmişlikten geri kurtardı. Geri çekti. Restore da bu şekilde işe yarıyor. Bir de ne var arkadaşlar? Force delete var arkadaşlar. Bu da ne yapar? Siz use soft delete kullanıyorsunuz ama komple veriyi silemiyorsunuz. Veri tabanından delete işlemiyle silemiyorsunuz. Ne yapıyor? Git sil dediğinizde gidiyor deleted at alanını dolduruyor. Gidip soft delete kullandığınızda ama şu şekilde pardon, soft dedik, force delete. Force delete kullandığınızda arkadaşlar isterseniz use soft delete kullanıyor olun. Model içerisinde kullanıyor olun. Siz force delete dedikten sonra gider satırı komple uçurur arkadaşlar. Hemen test edelim. Veri tabanına bakalım. Niye silmedi? Pardon, bakalım. Çünkü biz burada yanlış bir hata yaptık. Dedik ki silinenlerden ID'si 3 olanı getirdik ama ID'si 3 olan silinmemişti. O yüzden 4'ü hemen girelim. Şu şekilde 4 aslında silinmiş şu anda. Deleted at alanı dolu. Çalıştırıyorum. Artık bu veriyi sildi arkadaşlar. Burada bana ekranda gösteriyor ama tabloya gittiğimizde bakın 4 ID'si 4 olan eleman Komple veri tabanından uçtu. Dediğim gibi modelde isterseniz use soft delete kullanıyor olun. Normalde siz delete işlemi yaptığınızda gider veri tabanındaki deleted at alanını doldurur. Ama force delete kullandığınızda o öğeyi satırdan komple uçurur arkadaşlar. Veri tabanındaki o satırı komple uçurur. Kaybeder, yok eder, gönderir. Force delete de bu işe yarıyor arkadaşlar. Delete işleminde de daha fazla burada hani göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. Delete işlemi gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılıyor. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.